Evet sevgili izleyenler, şimdi de Çatalca'dayız. Çatalca'da yine bir başkanı ziyaret ettik. Başkan Sacit Şık'la şoförler hakkında konuştuk. Bakalım neler söylemişler.
Global Yaşam programımızda Çatalca Şoförler ve Otomobilciler Odası'yla devam ediyoruz. Oda Başkanı Sacit Şık çalışmalarına değinerek minibüsçü esnafının yaşadığı sıkıntıları mikrofonlarımıza anlatıyor.
Bizim 450-460 üyemiz var. İstanbul'un küçük odalarından bir tanesiyiz yani sayı olarak, rakam olarak. Odamızın gelir seviyesi çok düşük. Ufak olduğu için, üye sayımız olduğu için. Çünkü üyelerin verdiği aidatlarla ayakta duran bir odalar bunlar.
Evet.
Minibüsçü esnafımız şu an çok mağdur. %50 kapasitede çalışıyor. Benim araçlarım buradan 35 kilometre yol yapıyor.
Hı hı.
%50 dediğimiz zaman 14 kişilik araçta 7 kişi gitmiş oluyor. 7 kişiyle 35 kilometre giden bir aracın kazancını düşünebilirsiniz.
Evet.
Benim kendi aracım da var. Öyle zaman geldi, ben mazot parası verdim şoförüme. Yövmiyesini verdim. Devletimiz destek verdi ama biner lira para verdi.
Kişi başı.
Kişi başı araç sahiplerine 4.000 lira bir verdi, 3.000 lira da şey olarak, hibe olarak verdi şimdi.
Araç sahiplerine 1000 TL.
Tabii o da bir katkı bizim için. Teşekkür ediyoruz devletimize.
Hı hı.
Yeter mi? Yetmez.
Yetmez.
Emin ol, çok dardalar. Mazot fiyatlarında yükselmenin bize büyük zarar verdiğini de biliyoruz. En azından bu ticari araçların, çalışan araçlarımızın mazot fiyatlarında indirimli olabilir diye düşünüyorum.
Hı hı.
Onu yapabilirse, yapılırsa esnafımız biraz daha rahatlar.
Hı hı.
Sigortalarda sıkıntımız var. Araç sigortaları çok yükseldi.
Evet.
Biz onlarla ilgili meclise kadar gittik, İstanbul, Ankara'ya kadar gittik, söyledik. Kazaya karışmış bir aracın bir sigortası 7-8 bin liraya kadar çıkabiliyor. Bir minibüsçü 8 bin lira bir senede bir minibüsçü veremez, o parayı ödeyemez yani.
Hı hı. Hı hı.
Mümkün değil. Onların düşmesini istiyoruz ama onlardan bir netice alamadık. Tavan ve taban fiyatları belirlediler onda ama o da tabii hiç kazaya karışmamış, düzgün çalışmış bir araca da dokundu. Onları istiyoruz. Yani bizim beklentilerimiz bunlar.